Arkadaşlar merhabalar. Maalesef yanı başımızdaki savaş her geçen gün daha da şiddetleniyor ve küresel bir savaşa evrilme konusunda çok ciddi emareler gösteriyor. Hangi savaştan bahsettiğimi biliyorsunuz. Ukrayna-Rusya savaşı. Değerli dostlar, bunun üzerinde çok duruyorum. Çünkü sizlere mümkün olduğu kadar gerçek gündemi anlatmaya çalışıyorum. Yani öyle cevizin kabuğunu doldurmayacak şeylerle bizim gündemimizi işgal edenler, basın, yayın, efendim gazeteler, televizyonlar gibi davranıp görmemezlikten gelmiyorum. Çünkü yanı başımızda Karadeniz'de gerçekten enteresan şeyler oluyor. Şimdi hatırlayın, Moskova saldırısı olmuştu. Moskova'da bir terör saldırısı olmuştu ve yaklaşık yüz elli kişi hayatını kaybetmişti. Ve bu terör saldırısını hemen hemen bu Ukrayna-Rusya savaşının devamı olarak sizlere söylemiştim. Ve daha hiç gündeme gelmeden demiştim ki bunu DAEŞ üstlenirse şaşırmayın. Ve nitekim de onu DAEŞ üstlendi. Şimdi terörün bir hibrit savaş olduğunu anlata anlata dilimde tüy bitti. Açık net söylüyorum. Bakın, hibrit savaşı bilmeyen, anlamayan, çözmeye çalışmayan devletler ileriki dönemlerde çok zor durumda kalacaklar. Ve belki de birçok devlet bu yüzden işgal altında olmuş olacak, işgale maruz kalacak. Çünkü yeni işgaller terör saldırıları üzerinden, ekonomik saldırılar üzerinden ve yangınlar üzerinden yapılacak. Bunu sizlere anlatmaya çalışıyorum ki tam da bu anlattığım dönemde Rusya'da ikinci bir örnek gerçekleştirdi. Gerçekleşti. Biliyorsunuz değerli dostlar, geçtiğimiz günlerde Putin Kuzey Kore'yi ziyaret etti. Tabii ki turistik bir ziyaret değildi. Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor ve bu savaşa dönük bir takım anlaşmalar yapıldı. İnsan kaynağı yok. Rusya'da artık askere alınacak insan kaynağının olmadığı söyleniyor. Yeni bir seferberlik yapamayacağı için dışarıdan asker alımı, paralı asker alımı ve mühimmat alımı konusunda Putin'in arayışlar içerisinde olduğu ifade ediliyor. Ve çok önemli küresel toplantıların üst üste geldiğini söylemiştim. BRICS toplantısı, G yedi zirvesi, İsviçre'de Ukrayna-Rusya barış görüşmeleri gibi çok önemli toplantılar yapıldı. Yine Sayın Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Rusya'ya, Çin'e ziyaretlerde bulundu. Bu trafiklerden anlıyoruz ki, bu diplomatik trafikten anlıyoruz ki önümüzdeki dönemde gerçekten beklenmedik şeyler olabilir diye düşünüyoruz. Ve nitekim de bunu belgeleyen, bunu gösteren emareler var. Şimdi Rusya'da bir terör saldırısı daha gerçekleşti. Özel Dağıstan bölgesinde teröristler efendim bize aktarıldığı kadarıyla bir kiliseye, bir de sinagoga baskın yaptılar ve dolayısıyla yedisi polis efendim işte e, burada e, çocuğun olduğu da söyleniyor, öldürüldüğünü ifade ediyorlar. Şimdi belki bu sayı artar. İşte teröristlerin öldürüldüğü ifade ediliyor. Tabii ki bunlar ilk bilgiler.
Olayın işte kaç kişi ölmüş vesaire filan babında değilim. Onları anlatmayacağım ama bu hibrit savaş yöntemi her geçen gün daha da gündeme taşınıyor, gündeme oturuyor ve dolayısıyla da bu hibrit savaşı devletler birbirine karşı kullanmakta kararlı olduklarını gösteriyorlar. Şimdi Ukrayna-Rusya savaşı. Bakın bu savaşı alevlendirmek, bu savaşı bir küresel savaşa dönüştürmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Kim yapıyor? E malum işte o küresel aklın efendim öne sürdüğü ya da küresel aklın tezgahladığı efendim o küresel düzeni yeniden kurmak için yapılan, yapmak istedikleri şey. Yani bir avuç azınlık dünyayı kendi emelleri, kendi ideolojileri için dönüştürmek için o savaşı küreselleştirmek istiyorlar. İşte Putin'i köşeye sıkıştırmak ne ile? Terörle köşeye sıkıştırmak, bu tür hadiselerle içeride kaos ve kargaşa oluşturmak, istikrarı sarsmak, güveni sarsmak ve dolayısıyla bir şekilde Putin'i bu şekilde hibrit yöntemlerle dize getirmeye. Şimdi değerli dostlar, bu saldırıdan önce, yani Dağıstan'da yapılan sinagog ve e, işte kiliseye yapılan saldırıdan önce bakın Kırım'a çok önemli saldırılar yapıldı. Ukrayna tarafından Kırım'a çok önemli saldırılar, drone saldırılarıyla gerçekten sahilleri efendim Rusları burada bunaltan saldırılar gerçekleşiyor ve bu saldırılar da Amerikan silahlarıyla yapıldı. Bunu artık inkar etmiyorlar. Çünkü Amerika artık Rusya'yı kendi silahlarıyla vurma yetkisi verdi. Yani Ukrayna'ya sattığı silahlarla Rusları vurma yetkisi verdi. İngiltere'de hakeza, diğer Avrupa Birliği üyesi ülkelerde bu izni verdiler. Şimdi ne oluyor? Açık net şekilde bakın adım adım bir savaşa doğru gidiyoruz. Gönül ister ki gerçekten savaş olmasın. Ama bu bir şaka filan değil. Bu bir efendim işte daha çok izlenme ya da abartı filan değil. Adım adım insanları savaşa sürüklüyorlar, devletleri savaşa sürüklüyorlar. Bu arada değerli dostlar, bu arada e, İsrail'in Lübnan'a yaptığı e, operasyonlar da devam ediyor. Bir tehlike de bir tehdit de orada var. Bunu ayrı şekilde değerlendireceğiz. Ama şunu söyleyeyim. Önümüzdeki yıllarda, bakın önümüzdeki yıllarda, bu arada Nina da geldi, izliyor, tabii temizleniyor. Büyük bir ihtimalle yeniden yeni kalktı uykudan. Biz uykudakileri uyandırıyoruz. Nina da uyandı. Şimdi önümüzdeki yıllarda büyük ihtimalle her devletin, bakın her devletin bir terör örgütü olacak. Bakın açık net söylüyorum. Yanlış duymadınız. Her devletin bir terör örgütü ya da bir terör örgütüyle bağlantısı ve önümüzdeki yıllarda maalesef ve maalesef terör şirketleri kurulacak. Terör şirketleri niye? Çünkü devletler artık topyekün savaşmak yerine terörü devreye sokarak, parasını ödeyerek hibrit savaş türü dediğimiz hibrit savaş yöntemini kullanmaya başlayacaklar. Hedef devleti istikrarsızlaştırmak, hedef devleti işte ekonomik, e, e, sosyolojik ve etnik olarak çökertmek için terörü kullanarak içeride operasyon yapacaklar. Rusya'da yapılanlardan birisi budur. Yani Dağıstan'da ve Moskova'da yapılan bu terör e, saldırılarının hedefi Esasında Rusya'yı içeriden sindirmek, Rusya'yı içeriden çökertmek. Şimdi dolayısıyla Ukrayna-Rusya savaşını bir şekilde Batı, A B D, <coughs> çok affedersiniz, A B D Batı İttifakı Rusya-Ukrayna savaşını bir şekilde kendi meseleler olarak görüyor. Dedik ki bu savaş iki devlet arasında yürütülen bir savaş değil. Bu savaşın tarafları çok çok geniş ve dolayısıyla Avrupa bir şekilde mutlaka ama mutlaka Putin'i durdurmak istiyor. Çünkü Putin eğer Ukrayna savaşını kazanırsa yönünü batıya çevireceği konusunda çok ciddi endişeler var. Bu endişelerin kaynağını da İngiltere ortaya atıyor. İngiltere merkezli özellikle propaganda çalışıyor. Diyorlar ki Putin Ukrayna ile sınırlı kalmayacak. Yarın Avrupa'ya yönelecek ve dolayısıyla bir Çar İmparatorluğu kurma açısından Putin bunun hazırlıklarını yapıyor. O yüzden Putin durdurmalıdır. İşin içerisine kimi sokacaklar? Hangi kurumu sokacaklar? NATO'yu sokmayı düşünüyorlar. Ve NATO şu anda demelerine göre Rusya'daki yayın organlarına bakarsanız NATO fiili olarak Ukrayna'da savaşıyor. Şimdi dronlar çok önemli. Yani son günlerde Ukrayna'ya verilen silahlara baktığınızda gerçekten üst düzey teknolojinin orada kullanıldığını görüyorsunuz. Ve dolayısıyla bu savaşı kazanmak için gerek Amerika Birleşik Devletleri gerekse e, Avrupa Birliği üyesi ülkeler artık her şeyi göze almışlar. Almanya, bakın Almanya gibi bir devlet artık zorunlu askerlikten bahsediyor. Ve şu anda e, on sekiz yirmi yaşı askere almak için, eğitimlere tabi tutmak için e, programlar yürütüyor, planlar hazırlıyorlar. Diğer taraftan mesela aynı şekilde Orta Doğu'daki savaş, Lübnan-İsrail savaşı. Bunun için dünya e, diken üzerinde. İşte bütün bunları bir araya getirdiğinizde dünyanın nasıl iyiye gittiğini söyleyebilirsiniz. Ukrayna-Rusya savaşı çok, çok tehlikeli bir döneme doğru ilerliyor. Ve dolayısıyla da önümüzdeki günlerde bakın e, Putin'in sürekli nükleer silahlar vurgusu yapması boşuna değil. Ben blöf yaptığını düşünmüyorum. Yani çok ciddi bir istihbarat aldığını ve sürekli bu nükleer silahları gündeme getirerek nükleer silah cephaneliğini güçlendirdiğini, güçlendireceğini ifade ederek Batı'ya sürekli blöf yapmadığını işaret ediyor. Ama Batı'daki o şeytani akıl, o küresel akıl gerçekten de Putin'i dize getirmek için belli ki her şeyi göze almışlar. Yani nükleer savaşsa nükleer savaş. Aynı şekilde cevap vereceklerinden kuşku olmasın. Ama burada olan bizim gibi devletlere olacak. Çünkü üçüncü taraf devletler, yani bu savaşa karşı olan devletler her ne kadar karşı olsalar da NATO meselesi nedeniyle, beşinci madde nedeniyle bu savaşın içerisinde kendisini bulacaklarından şüphe yoktur. Ve en önemlisi de Türkiye'nin bu savaşın tam da ortasında yer alacağı. Savaşı kızıştırıyorlar ve Amerikan seçimlerine, yani beş Kasım'a iki bin yirmi dört seçimlerine ciddi anlamda e, hazırlık yapıyorlar ve Trump'ın gelmesine e, karşılık bu savaşı erkene çek- çekmek istiyorlar.
Çünkü eğer Trump gelirse bir şekilde engel olabileceğini düşünüyorlar. O yüzden de mümkün olduğu kadar seçimlere kadar, Amerikan seçimlerine kadar bu savaşı başlatabilirler. Önümüzdeki günlerde çok daha tehlikeli bir sürece gireceğiz. O Moskova'daki terör saldırısından sonra demiştim ki bu tür hadiseler artacak. Bakın bir yandan terör hadiseleri, diğer yandan yangınlar, diğer taraftan Orta Doğu'daki katliamlar. Dünyanın çivisi çıkmış, alelacele bir yere doğru gidiyor. Yani bir karanlık tünele doğru gidiyor. Bunu da en çok Rusya-Ukrayna savaşı sebep oluyor buna. Ve dolayısıyla bu Ukrayna-Rusya savaşı var oldukça, devam ettikçe bu terör hadiseleri olmaya devam edecek. Bunlar ileriki dönemde şiddetlenecekler. Ve dolayısıyla artık bu hibrit savaş türü dediğimiz savaşta maalesef yeni yeni terör örgütleri ortaya çıkacak. Çünkü bunlar çok ciddi paralar karşılığında karşı tarafa eylemler yapacak. Bir diğer önemli e, madde de ya da gelişme de şu. Şimdi Dağıstan'da sinagog ve kiliseye yapılan saldırı. Yani sinagoga deyince yani hani e, Musevilerin e, ibadethanesine yapılan bir saldırı. Ya burada başka başka akıl da devrede olabilir. Yani mağduriyet rolü oynamak, herkesin Orta Doğu'da gözü üzerinde iken bunu tutup efendim bakın işte sinagoga baskın yapılıyor, kiliseye baskın yapılıyor. Ama en önemlisi de şu, bu saldırıyı da DAEŞ üstlenirse hiç şaşırmayın. Çünkü sahibinin sesi istediği yerde parasını verip kullanıyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.